Gölgeler yükselirken. Gökten düşen gölgeler şafak sökmeden önce dünyanın dört bir yanında aynı anda belirdi. İstanbul'da Boğaz'ın suları devasa siyah yapıların gölgesinde karardı. İnsanlık daha ne olduğunu anlamaya fırsat bulamadan iletişimin çöktüğünü gördü. Cep telefonları, internet, televizyonlar hepsi bir anda sessizliğe gömüldü. Yörüngedeki uluslararası uzay istasyonu son bir mesaj iletti. Bunlar bizim bildiğimiz hiçbir şeye benzemiyor. Sonra sessizlik. Sokaklarda panik başladığında gölgeler hareket etmeye başladı. New York'taki Times Meydanı'na inen siyah küreler etraflarındaki her şeyi yutarcasına bir enerji yaydı. İnsanlar kaçışmaya çalışırken kürelerden çıkan ışınlar onları yerinde dondurdu. Donup kalan bedenler son anlarındaki şaşkın ifadeleriyle taş heykellere dönüştü. Tokyo'da ise durum daha farklıydı. Şeffaf, jelatinimsi varlıklar şehrin sokaklarında süzülüyor, dokundukları her metali eritip garip şekillere dönüştürüyorlardı. İnsanlar saklansalar da bu varlıklar duvarların içinden geçebiliyor, en gizli sığınaklara bile sızabiliyorlardı. Moskova'da askeri birlikler son bir direniş denedi. Tanklar, füzeler, lazer silahları. Hiçbiri işe yaramadı. Gölgeler atılan her mermiyi, her füzesi yutuyor, sonra aynı silahları on kat güçlendirilmiş olarak geri yansıtıyordu. İstanbul'da bir grup bilim insanı son umutla eski bir radyo teleskobunu çalıştırmayı başardı. "Niye saldırıyorsunuz?" diye sordular. Gelen cevap insanlığın son umutlarını da yok etti. "Saldırmıyoruz. Hasat yapıyoruz. Tüm evrenin en değerli kaynağı olan bilinci topluyoruz." Boğaz'ın iki yakasındaki insanlar gökyüzündeki dev ana gemiye doğru çekilmeye başladı. Her bir insan parlayan bir ışık huzmesine dönüşüp yukarı yükseliyordu. Son insan da gemiye çekildiğinde dünya sessizliğe büründü. Sadece boş sokaklar, yarısı yanmış arabalar ve yarıda kalmış hayatlar kaldı. Gemi, atmosferden çıkarken arkasında sadece toz bulutları bıraktı. Dünya artık sahipsiz bir müze gibiydi. Rüzgar boş kalan şehirlerde eserken bir zamanlar burada yaşamış olanların anısına ağıt yakıyor gibiydi. Son radyo sinyali uzayın derinliklerinde kaybolurken dünya tarihinin son sayfası yazılmış oldu. İnsanlık evrenin karanlık gerçeğiyle yüzleşmişti. Gelişmiş uygarlıklar için diğer canlılar sadece bir kaynaktı.